Multimedya dünyasından herkese merhaba. Bugünkü aracımız B M W bir serisi. Bu aracımızın e, göğsüne E seksen yedi dediğimiz B M W bir kasalara uyan cihazın montajını yaptık. Daha önce bu aracımızın göğsü bir bütün şeklindeydi. Biz bu göğsü keserek bu cihazı buraya yerleştirdik. E, yeni araçlardaki görünümü kazandırmaya çalışıyoruz arabaya. E, şimdi cihazın ana özelliklerine geçelim. Ondan önce şunu da söyleyelim, özür dilerim. Burada e, bir iDriver da yerleştiriyoruz. Bunu da gösterelim. Burada bardaklık yeri vardı önceden. Buraya bir iDriver montajı yaptık. Onu da cihaza tamamen birebir olarak çalışıyor. Yeni nesil B M W'lerde olduğu gibi bunda da bir iDriver sistemi oluşuyor. Cihazımızın e, menüsünde gezecek olursak navigasyon, e, Bluetooth, U S B'lerden kullanacağınız videoları buradan, şarkıları buradan izleyebilme imkanı sunuyor size. E, araba araç bilgilerini buradan görebilirsiniz. Burada e, kadran görüntüsünü alabiliyorsunuz. Bakın onu gösterelim. Burada aktif bir şekilde gördüğünüz gibi hem devir saati hem hız göstergesi hepsi burada çalışıyor. Onun dışında araç bilgilerinde araç bilgilerini görebilirsiniz. Araçla ilgili bilgileri görebiliyorsunuz. Yakıt vesaire. Burada videolar kısmı var. Videolar kısmına geldiğiniz zaman e, araca çift U S B var cihazda. U S B'lerden yüklediğiniz videoları vesaire onları görebilirsiniz burada. Bunları kullanabiliyorsunuz burada istediğiniz gibi. Aracın direksiyon kumandaları da aktif bir şekilde çalışıyor. Cihazın ekranı çok net. Full H D videoları da izleyebilme imkanı sunuyor size. Yine U S B'ye yüklediğiniz şarkıları buradan dinleyebilme imkanına sahipsiniz. Onun dışında bir uygulamalar menüsü var cihazda. Yine normal Android'lerde olduğu gibi. Uygulamalar menüsünde istediğiniz gibi, e, uygulamaları görebiliyorsunuz ve istediğiniz gibi Play Store var. Burada bir Gmail hesabı girerek uygulama indirebilirsiniz. Biz bazılarını yüklü getiriyoruz zaten. Netflix, Yandex, YouTube gibi. İsterseniz siz de kullandığınız farklı uygulamalar varsa onları da buraya yükleyebilirsiniz isterseniz. Ee, burada Netflix aktif girdiğiniz zaman çalışır vaziyette. Kurulu şekilde geliyor zaten. Onun dışında burada CarPlay özelliği var cihazda. İstediğiniz gibi, yani iPhone'unuz varsa iPhone'unuzu ya da Android telefonunuzu, Android Auto'yu burada kullanabilme imkanına sahipsiniz. Kablosuz bir CarPlay'de kullanabiliyorsunuz burada. Onu da söyleyelim. Cihazda bu özellik de mevcut. D S P ses işlemcisi var. Gerçek bir D S P ses işlemcisi var. Oradan bu equalizer ayarlarınızı yapabilirsiniz. Dolby Digital bir ses sistemi sunuyor araçta. Müzik sistemi olan araçlarda da aktif bir şekilde çok net ve güzel bir ses alabiliyorsunuz. Onu da söyleyelim. Burada gördüğünüz gibi uygulama menüsü. İnternete girebilir, internette gezinebilirsiniz. Yine burada YouTube'dan video açabilirsiniz. Navigasyon kullanabilirsiniz. Çevrim dışı ve çevrim içi navigasyon kullanabiliyorsunuz bu cihazda.
Onun dışında gördüğünüz gibi yine bir ayarlar menüsü var. Arabayla ilgili ve cihazla ilgili ayarları burada yapabiliyorsunuz. Navigasyon var. Müzik kısmına geldiğiniz zaman işte biraz önce yaptığım gibi müzik, bunları istediğiniz gibi dinleyebiliyorsunuz. Yine radyo var. Radyoyu da kullanabilirsiniz isterseniz. Aracın kendi, kendi radyosu da ve teybi aktif bir şekilde yine çalışmaya devam ediyor yine. Buradan radyoyu buradan kullanıyorsunuz ve buradan kontrol edebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Cihazla ilgili anlatacaklarımız temel anlamda bunlar. Sormak istediğiniz soruları bize mesaj ya da telefon yolu iletebilirsiniz. Mağazalarımızda da gelip ürünleri görebilirsiniz.